Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Akşam böyle bıraktım burayı. Vallahi kızlar duşa girdim, sonra da yattığım yerde uyuyakalmışım. Zaten bir yatak odasında sürünüyorum, bir salonda sürünüyorum. Böyle sağa sola git gel. Şu defne yaprağı da aldım. Göstermiş miydim size? Demiştiniz bana. Şunu da çiğ köfte yaparım dedim. Daha da bir yapamadım. Şu makarnaları koyayım ben. Annem arıyor. Bayağı bir telefon trafiği oldu arkadaşlarım. Annemle anlatırım size. Makarna. Mustafa bayılıyor makarnaya da. Mikail de bayağı çok almış. Spagetti koyalım. Annem aradı yeniden. Onunla konuştuk. Pardon, ses geldi herhalde. Bunu dökerken bayağı bir. Nohutun üstüne dökeceğim çünkü çok azıcık kaldı. Akşam için de kuru fasulye yapıyorum. Şimdi onu ocağa koydum. Şunları da atarız. Şöyle yapalım. Aslında böyle koymayı da hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet. Böyle yaptım. Annem yine tekrardan aradı. Ay bu da şey, benim telefonum sessiz değilmiş. Şimdi Mikail'le konuşuyor. Söyleyeceğim şimdi. Neden sabah sabah bu telefon trafiği var diye. Ben bu kahveyi kızlar tatile götürdüm. Aynen getirdim. Tamam. İyi, mis gibi koktu. Güne merdivencimizin zile basmasıyla kalktık. Çok erken geliyor. Aslında kaç kere de uyardık. Hani dedik biraz daha geç gelsen filan. O da sıraya koymuş. O da haklı kendince. O da apartmanımızın süpürgesi yine yok. Bu ikinci süpürge, yok üçüncü süpürge alışımız olacak. Bu süpürgeleri de kim alıyor, kim götürüyor? Yine süpürge yok.
Ya
Apartmanda kimse de yok yani şu an. Bir ben varım, bir Pembe var. Yine süpürge gitmiş dedi. Çatıya da bakmış yok. Tamam dedim abla, sen o zaman dedim birkaç gün sonra uğramaya çalış. Ama ben şöyle kapımın önünü bir yıkayacağım. Emre hortumu almıştı ya 40 metre. Onu biz yarıya bölüştük. Sonra Emre merdivenleri yıkarken gözüme anne diyor birazcık diyor şey geldi hortum diyor. Küçük geldi tam böyle aşağı doğru inmedi. Sonra ben diyor gittim ona ek aldım, ek yaptım. Bu arada oğlu ne kadar becerikli görüyor musun nasıl işler yapıyor?
babasına çekmiş.
Ya tövbe.
Ben de çok becerikliyimdir.
Lan geçen gün aşağı indiniz bir şey yapmıyorsunuz. <laughs> Hiçbir şey yapmadan yukarı geldiniz. <laughs> Ne yapacaktın o gün?
Dolabı şeye yukarıya kaldıracaktık. Alet edevat yoktu.
Adet edevat olup olmadığını baştan bir baksaydın ya.
O şeyle matkapla deleriz diye düşündük, delemedik.
Emre her şeyi götürdü kız evden. Hani normalde ben bize aldı diye zannediyordum. Matkaptır, odur budur. <laughs> Meğersem kendi evine almış. Hepsini götürdü. Sonra sabah şey gösterdi bana. Lavabonun altı ne kadar güzel olmuş.
Ya
Ya çok güzel olmuş. Yanlış mı almış? Ya, para da gitti değil mi?
tabii önceki aldığı çöp oldu.
Tüh, atmasaydınız bir şey lazım olur belki.
Atmamıştır ya, koymuştur diye.
Ha, vallahi kız evine bir bakıyor, bir bakıyor. Maşallah kabloları falan olsun kapatıyor. Eksikleri, gedikleri yapıyor. Her zaman evine evdesin. Öyle de bir çocuk.
O zaten evci ya.
Evci evci zaten çocuklarım aynı ben. Aynı bana çekmiş ana tarafı. <laughs> Beceri desen. <laughs> Güler yüz desen.
Bana çekmemişler ya.
Ya deminden diyorum ki günaydın diyorum. Günaydın. Ya diyorum bu polislerin çoğunluğu bu böyledir kızlar. Bakın hangi polis eşiyle konuşursam konuşayım hep aynısını söylüyorlar. Evet benim de eşim sabah kalktığında öyle normalde pek gülmez, etmez, yapmaz. Mesela Şeref sabah kalkıyor cıvıl cıvıl. Sen öyle değilsin.
Hayatım bizi yıllar yordu bizi.
Hayatım ben de yaparım trafik polisliği, ne var? Ne var? Düt düt geç. <laughs> Şimdi ne?
Mesele trafik polisliği değil ki. İnsanların saygısızlığı, insanların ne bileyim yani insanlık kayboluyor, insanlık.
Ukalalarda çok vardır.
Ukalalar, saygısızlık, terbiyesizlik.
Evet. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Babamın kim olduğunu.
Şey demiş ya kız, sen benim babamı tanıyor musun?
<laughs>
Git demiş anana sor.
Ha? <laughs> Ay evet, ben bunu Instagram'da seyrettim.
<laughs>
Ya gerçekten tabii ki şaka maka bir taraf ama polislerin çoğunluğu sabah kalktıklarında biraz suratları düşüktür kızlar. Şimdi de belki diyeceksiniz ki yo benim eşim polis değil, o da aynı. Böyle bakıyor. Valla ne bileyim ben kalktığım gibi cıvıl cıvılım değil miyim? Cıvıl cıvılım.
Öylesin.
Maşallah. Zaten dün de yine aynı şekilde salonda yattım. Vallahi yatak odasına gidip yatmıyorum. Ayrı kaldık sende.
Sen orada, ben burada.
Havalar soğuyunca gelirsin.
He? He, vallahi billahi ya. Uf, çok böyle şey olduk. Öyle arkadaşlarım, bir açılışımızı yaptık. Ondan sonracığıma kahvaltımızı yapalım. Şu an yatak odasındaki yatak odası örtülerini, çocukların örtülerini yukarı doğru kaldırdım. Yukarı kaldırılınca temizlik başlayacak demektir. Salon da aynı şekilde sehpaları falan hep kaldırdım Mikail'le. Öyle arkadaşlarım, bugün de şöyle evime bakayım, evimi aklayayım paklayayım ama İnegöl'ün bu tozu ne zaman bitecek bilmiyorum. Dün ben bir tane video seyrettim. Kadın çeşmeden çamurlu su akıyor.
Yeni basmışlardır o suyu.
Bir de var ya çok mide bulantısı, ishal vakaları da çok fazla sulardan bence. Topraktır, çamurdur hep karıştı ya.
Musluktan su içmesinler canım.
Hayır, meyve yıkıyoruz, sebze yıkıyoruz, çay yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu.
He.
Hadi çay tamam kaynıyor da. Ay arkadaşlar canınızı sıkmayayım. Neyse bakalım, hadi günümüze başlayalım kızlar. Evet arkadaşlarım, kahvaltıya sucuklu yumurta yapıyoruz ama biraz tersine yaptık. Emre'cim direkt sucukları tavaya döktü. Tencerenin kapağı da <laughs> bu değil, vallahi elime bu geçti. Fasulyeleri şöyle önden bir haşlama yaptım. Yumurtaları da çırptık. Şimdi kahvaltımızı yapalım arkadaşlar bir an önce. Sonra ben de işime gücüme dalayım. Bakın kendime ne yaptım. <laughs> Kendime ne yaptım derken pat diye düşürüyormuşum. Pilavı da yaptım. Bir tavuk pişiyor. Ama keyifçilik yapalım arkadaşlarım. Saati de göstereyim. Ve salonuma geleyim. Ben böyle hiç keyif yapmıyorum. Böyle çok nadirdir yaptım. Kız şeydeki Datça'daki, Akyaka'daki, ondan, pardon Datça, ondan sonra neresiydi? Eski Datça'ya gittik ya. Oradaki kaktüsler ne kadar güzeldi. Kaktüsler bence soğuk ortamda güzel olmuyor, sıcak ortamda. Mesela bak camın önünde hiç kurumadım. Hadi kızlar şunu bir içeyim. Yemeklerimiz de tamam. Bu akşamki menümüzde pilav.
Çok azıcık bir tavuk göğsü var arkadaşlar. Şöyle bir değerlendireyim dedim. Didiklerim. Salatanın içine de katabilirim. Pilavın üstüne de. Salatanın içinde de çok seviyorum bu arada tavuğu. Kuru fasulyem de tamam. Şöyle tereyağımı da koyayım arkadaşlar. Renkler yıkanacak. Makineyi çalıştıracağım. Bugün böyle havada birazcık kapalı. Deminden bir yağmur serpiştirdi. Sonra durdu. Bu sineklik güzel, hoş fakat bacılarım bu çıkmıyor bu sineklik. Normalde ben sineklik yıkarım. Ama bunu yıkayamıyorum. Böyle silerken de kızlar verem oluyorum. <laughs> Bizim oralarda şey derler, verem oluyorum. Böyle bir işi yapıyorsun böyle olmuyor ya düzgün. <laughs> Karslılar bilir genelde bunu çok kullanırlar. Allah korusun tabii ki de. Aynen böyle. Şuranın da tozunu aldım bugün. Çok kötüydü. Böyle. Zaten masa örtümüz her zaman böyle serilidir. Beyaz masanın zorlukları. Şu masayı aldığımdan beri Mikail sürekli <laughs> söyleniyor. Gittin diyor, koca masa aldın geldin. Dedim Mikail bakalım belki ileride değiştiririz mutfağı yaptırırken. Yaptırdığım zaman zaten inşallah nasip olursa şöyle karşılıklı dolap ve tezgah düşünüyorum. Şöyle bir de bir ada gibi gibi düşünüyorum. Bakalım sadece şu an düşünüyorum. Şu düğün bir bitsin. Birazcık da rahatlayalım arkadaşlarım. Öyle. Ondan sonra Allah kerim diyelim. Ama masa gerçekten büyük. Yani misafir geldiğimde çok iyi oluyor ama biz bizeyken bize bayağı bir büyük geliyor. Şimdi <laughs> şöyle çayımızı da alalım. Mikail bak beni güldürme. Bir şey alacağım yanına. Oo.
Ne alayım?
Birden şey oldu. Demi döküldü. Vallahi karnım tıka basa dolu. Hatta ben birazcık spor aletlerinde şey yapacağım. Çalışacağım. Geldiğimden beri daha yeni <laughs> çarşıya çıkıyorum. Şimdi çarşı İstanbul'a gideceğim. Orada dolap içlerine böyle serebileceğim o şeffaf örtülerden var mı? Onlara bir bakalım. Aa, benim acaba aynı marka mı bakayım? Ne kadarmış? 349. İyiymiş fiyatı. Hadi bakalım. Şunu patates soğan da yaparsınız.
Aradığımız şey 3. katta. Hadi bakalım. Vallahi sanki burası böyle disco gibi. Arkadaşlarım ben şu rengi seçtim. Ayşenur'a da göstereyim. Bu çekmece içi. Bakayım bu ne kadar kızlar. Mikail de bekliyor dışarıda kızlar. Şöyle bir hızlı bakalım ne var ne yok buralarda. Neler gelmiş neler, çiçekler miçekler gelmiş şöyle. Oo, benim istediğim ayna. Yalnız bu aynalar kızlar ayna zayıf gösteriyor. Fenomen aynası. Evet. Bundan istiyorum ama Trendyol'da satılan aynısı mı onu bilmiyorum. Bakmam lazım. Bakın şöyle siyah da bir ayna. Benim çocuklar istiyordu. Fotoğrafını çekeyim. Atayım Ayşenur'a. Şunu bir göstereceğim. Şöyle gold detaylı olan da var. Ay dur bir fotoğraf çekinelim. Sonracığıma başka. Şöyle bir bakayım. Aa, vallahi Mikail var ya kızacak bana. Kızacak, kızacak, kızacak bana. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Burada ne var? Tabaklar, süsler. 3 adet de 100 TL'ymiş. Bakın çok güzel. Şu bardaklar da aynı şekilde. Ay bakın ne gördüm ben. O fenomen aynaları ne kadar?
Hangisi? Boyda olanlar.
Hem boy bir de siyah olan, yuvarlak olanlar.
Yuvarlak olanlar 1600 abla.
He.
Olanlar da siyah ince var ya, o 1600, diğeri 2000.
Ha. 2000.
Aynen.
Tamam, büyük olanlar 2000, yuvarlak olanlar 1600. Tamam.
İki tane koli mi?
Ay şöyle bakalım. Kalabalık da burası. Buradayım, burada. Mikail'i göremiyorum. Beni beklemeden gitti mi acaba? <laughs> Sıkıldı gitti herhalde. Arabayı buldum da Mikail'i bulamadım. Nerede bu?
Mustafa'ya da yakın olsun.
Orası yakın değil.
Yine aynı yerde değil miyiz? Ama ışık yok burada. <laughs> Erkeklerin aklı. Masa örtüsünü niye getirdin? <laughs> Sepeti öyle almış getirmiş.
<laughs>
<laughs>
Masanın üzerine sereriz dedim.
Bak bak şimdi ben lafı şey yapma.
Tabii ki.
<laughs> Yani onun içinde her şey de olabilirdi. Ya keşke çiğ bademi de getirseydik. Ne oldu Anatcan, ne oldu?
Uykum var.
Ne oldu böyle bir yorgunluk, ne oldu bize? Okuyalım, üfleyelim birbirimize Mikail. Ha?
Kalem terefiş, kem gözler eşik.
Gözleri şiş. Ay, azaldı azaldı artık parkta insanlar. Hafta içi daha da azaldı. Hafta sonu yine şey olur da. Öyle kızlar. Çayımızı doldur. Hadi canım. Çay içelim. Ya var ya sizi yerim. Yorumlarınızı da okuyorum. Ne güzel öyle yorumlar yazmışsınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım. Güzel bakan, güzel gören, merhametli, güzel insanlara selamlar olsun. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Sizler de hoş geldiniz kanalıma. Şimdi birazcık sohbet edelim. Bugün ne yaptım, ne çektim? Vallahi çok da fazla bir şey yapmadım. Deminden Elif'le konuşuyorum. Onun da babası rahatsızlanmış. Dün rahatsızdı. Deminden aradım. Nasıl dedim hani durumu filan. Ortalık hastalığı arkadaşlar. Bir dakika çayımı alayım. Ondan sonra ne yaptım, ne ettim? Valla üzerimde dedim bir ağırlık var. Çocukların evini temizledim. Bugün 2 gün oldu. Daha bir kendime gelemedim. Ya aslında temizlik yapmaya alışkınım ama kız bende bir ağırlık var. Vallahi bak. Böyle elim kalkmıyor. Mesela bugün kalktım. Sehpaları koltukların üstüne koydum. Dedim bugün temizlik yapacağım. Ondan sonracığıma şartlandırdım böyle. Bir de ben temizlik yapacağım zaman yatak odasında, çocuk odasındaki örtüler yukarı katlanır. Rahat süpüreyim diye. Kız sadece yemek yaptım ya. Çamaşırları astım. Mutfağı süpürdüm. Mutfağı sildim. Ah Mikail. Veleddalin amin. Aha çayı demledik geldik buraya. Alışveriş de yaptım. Çarşı İstanbul'dan göstereceğim size. Ay ondan sonracığıma işte dün de kim geldi? Aysel geldi. Aysel'cim şu an yolda. Belçika yolcusu. Allah yollarını açık etsin. Geldi, görüştük. Eve davet ettim. Yok dedi Aysun dedi gidelim. Onlar da mezara gitmişler. Rahmetli kayınvalidesi, değil mi, kardeşi falan burada. Allah mekanlarını cennet eylesin. Sabır versin tekrardan. Hüseyin'in.
Annesiyle erkek kardeşi kızlar. Onlar da dönüşte bir uğrayalım, vedalaşalım dedi. İşte çağırdım yukarı kahve içelim, oturalım falan, yok dedi. Hani sabah erken çıkacağız, valizleri şimdi koymamız gerekiyor. Onlar da evlerine gidiyor. Şu an belki de yarın evlerine gitmek için hazırlanan gurbetçi arkadaşlarımız vardır. Artık yavaş yavaş dönüşler, yavaş yavaş değil bayağı bir başladı. Allah yolunuzu açık etsin arkadaşlarım. Ayşegül arkadaşımıza da dua ettik. Dualarınızda yer vermişsiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim kalıcı şifayla taburcu olur arkadaşımız. Onu söyledim. Aysel'i söyledim. Başka ne diyecektim? Ha, kayınvalidemle biz bugün gün içerisinde o kadar çok bir de telefon trafiğim oldu ki kızlar köyden ben peynir siparişi verdim. Annem de peynirciye gitti. Kaşar peyniri. Eski kaşar, yeni kaşar siparişi verdim. İşte adam satıcıyla birazcık telefonda IBAN'dır, odur budur falan derken bayağı bir yoğunluk oldu. Neyse o işi hallettim. Bir iki güne gelir büyük bir ihtimalle. Kargosu parası da herhalde içine dahil miydi kargo parası?
180 lira mı?
Yani 2880 TL kargoda dahil tuttu arkadaşlar. Artık iki ev olduk. Sadece ben değil. Aldıklarımızı bölüşeceğiz çocuklarımızla. Onlar da afiyetle tüketsin. Afiyetle yesin. Zaten bir şey alıyorum ya Mikail. Emre diyor anne biz. Anne biz bize de aldın mı? <laughs> Direkt onu şey yapıyor. Vermez miyim arkadaşlarım? Ben de olan onların olur. Her zaman zaten. Aslında ben size anlatacaklarım vardı da niye ben böyle dikkatim dağıldı? Ha? Mikail.
Ne
Ne anlatacaktım ben Mikail? Desene ben nereden bileyim? Ha?
Ben nereden bileyim ha?
Sizler neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz arkadaşlarım? Anlatın bakayım. Siz anlatın. Yorumlara yazın bakalım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı bir sıkıntınız? Aslında aldıklarımı da ben buradan söyleyeyim size, gösterdim videoda. Mop aldım. Benim mopum biraz böyle sallanıyordu uç kısmı. Gelmişken alayım dedim. Yeni de gelmiş onlar. Sonra çekmece içi böyle örtü var ya, ondan aldım ama gri renk aldım kızlar. Bir de fazla aldım. Dolapların en üstünü ben sildim ya. Hep zaten yağ içindeydi. Tertemiz oldu. Dolapların üstlerini dedim o aldığım şeyle, örtüyle güzelce sereyim. Zaten yıkanabiliyordu herhalde. Güzelce sereriz. Arada bir çıkartırız. Değiştiririz. Zaten metresi de çok ucuzdu. Çekmece içine de koyarız. Ama diğer taraflara dedim Ayşenur hiç koymam. Bir de onu kaldır, yıka. Onun da pisliği oluyor. Ama çekmece içinde böyle birkaç deforme olan yer var. Gözükmesin. Hani böyle güzel dursun. Bir de dedim zaten o üstlerini de kaplayalım dedim.
Silmişim. Hani bir daha böyle hani şey olmasın. Gerçi Ayşenur yapar. Emre de yapar. Beraber yaparlar. Temizlerler de. Olsun, daha pratik olur. Daha kolay olur onlar için. Sonuçta çalışıyorlar ikisi de. Sabah gidecekler, akşam gelecekler. Onu aldım. Mop aldım. Sonra Ayşenur zeytinyağlıklarını koymak için hani mermer mi alalım, tahta mı alalım, ağaç mı alalım? Ona tam bir hani şey yapamadım aslında, alacaktım ama onunla giderim, onunla alırım. Gerçi WhatsApp'tan görüntülü de konuşabilirdik. Gerçi deminden de aradım, telefonu açmadı. Büyük bir ihtimalle uyuyordur. Serya'yla da konuştuk. Aysun dedi birazcık uzanacağım demişti. Onlar da çay içiyorlarmış balkonda. Gelin dedim çay içelim. <laughs> Yok dedi, çok yorgunum. Şey dedi, temizlikten gittik ya eve. Direkt dedi ağrı kesici içtim. Ondan sonracığıma sabah kalktım bir daha içtim. Her tarafım ağrıyor. <laughs> Nasıl yordum ama. <laughs> Vallahi kız ben de yoruldum ama. Olsun. Canları sağ olsun. Evlatlarımızın. Hadi bacılarım, ben çayımı soğutmayayım. Mikail de var ya bu fırsatı fırsat biliyor. Direkt okey açıyor.
Ya ne yapayım?
Vallahi billahi. Gel sen de katıl.
Kafa dinliyorum hayatım.
Kafa mı dinliyorsun? Ben bu çekirdeği yemeyeceğim. Hatta ben bu çekirdeği çöpe atacağım. Çok kötü bu.
İznimin bitmesine de 2 gün kaldı ya.
Evet, 2 gün. Hangi vardiyaya döneceksin? Gündüze dön lütfen.
Önce gündüzde başlayacağım da sonra gece.
Aynen. Gündüze dön. Ben de rahat edeyim az bir şey vallahi ya. Biraz İzmir'de kalacaktık. Sen var ya, sen geldin buraya.
Hayatım annem yok orada. Ben ne yapayım İzmir'de?
Annen yoksa ben varım.
Sıcak hava, gündüz gezilmiyor.
Tamam. Bir Foça'da giderdik. Senin yüzünden de gidemedik.
Foça'nın denizi sevmiyorum.
Ala'nın polis kampı güzel.
Denizi güzel değil ya.
Şey Ege'yi göre göre oraları beğenmiyorum.
Orayı gördükten sonra oranın denizi bana şey geliyor ya.
Vallahi insan beğenmiyor kızlar. Yanlış anlamayın da.
Evet.
Cam gibi deniz. Evet. Ala'nın polis kampı aslında güzel de. İşte aşırı kalabalık orası ya. Çok yoğun.
Ama pahalıymış bu sene. 200 lira mı dediler?
Giriş mi?
Adam başı 250 mi ne dedi ya?
Kızlar şezlonglar çok pahalı. Şemsiyeler çok pahalı. Yine biz 300 TL verdik ama Sarımsaklı'da bir şezlong 600 TL'ymiş. Ay üşüdüm ben Mikail.
Kim dedi onu? Ben zannetmiyorum ya.
Şey Adem'in karısı dedi.
Ha.
Adem'in hanımı Işıl söyledi.
Acaba bu sene sarımsaklı çok ilgimi çekti o yüzden.
Biz dedi bilmiyorum, biz tek dedi şezlonga 600 TL verdik. Siz yine iyiymişsiniz dedi. Düşünsene iki tane şezlong aldıklarını düşün, 1200 lira.
Çok para ya.
Oo vallahi.
Ama yerli halk işi çözmüş orada.
Evet.
Sandalyelerini, şemsiyesini.
Şey alalım. Katlanabilir şezlong sandalye alalım.
He.
Vallahi onu alalım Mikail. Elinde ne var?
Hayalimde bahçeli bir ev var.
O benim de var.
Evet.
Yani şu apartmanlardan, şu gürültüden sıyrılıp bahçemde oturmak var böyle.
İnsanlarda bir bıkkınlık var değil mi?
Ya
1+1 olsun.
1+1 değil. Mesela geçen ben şey videolarına çok bakıyorum işte.
Hangi?
Prefabrik.
Evet.
Geçen bir yerde birisi yapmış 600 bin liraya. Arsan olsa hemen gelip imarlısı tak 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 yapıyorlar.
Ama sıcak olmaz mı prefabrik? Isı yalıtımı.
Isı yalıtım falan koyuyorlar ya.
Aa, nerede gördün? Şey, YouTube'da mı?
Siteler yok yok. Instagram'da gördüm ben onu.
Aa, var ama burada arsan olacak.
Abi çok güzel yapmış mesela adam. Harika yapmış böyle odaları falan ferah. Balkon yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış, veranda yapmış, harika yapmış.
Veranda değil mi? Veranda çok güzel ya.
İşte önemli olan yer sahibi olmak.
Burada ne kadar mesela bir tarla?
Burada çok ya, İnegöl'de bu çok.
1 milyon
Ya var biraz daha kenar köylerde var ucuz yerler de oralarda da şeye uzak olunca biraz sıkıntılı yani. O yüzden yani hayalim o. Ama şu anda hayalimi gerçekleştirecek bir planım yok.
yani.
Ha,
Bir de tin house evler var. Tin house.
taşınabilir.
Taşınabilir. Ayrıca sabit de durabilir hani bir yerde. Semracığımın hayali. Semracığım. Artık diyor Aysun diyor, ev temizlemekle zaman geçirmek istemiyorum. O da.
Evi, tamam bir hizmetçi tutsun evi temizlesin.
<laughs> Semra duyuyor musun? <laughs> Hayır ya, ne hizmetçisi? O değil.
Ya.
Artık yaş ilerledikçe işle, güçle, bizi yoracak şeylerle ilgilenmek istemiyor insan.
Ama tamam da o işleri de yapacak biri lazım.
Hayır, evin 1+1 olunca veya 2+1 küçük olunca sabah kalk süpür tozu al. Büyük evin büyük derdi olur Mikail.
Tabii ki büyük evin büyük de.
Düşünsene oturduğun ev mesela Selman'ın evi 260 metrekare.
Yani onu temizleme atıyorum 100 metreyi bir günde temizlersin, onu 3 günde temizlersin.
Ben hele bir haftada temizlerim. Yani bak ömrün temizlikle geçiyor.
O yüzden ben sana diyorum ya küçük bir ev alalım. 1+1.
Yeter bize. Ama çocuklar, o Mustafa diyor ya ben nerede kalacağım?
Ya o artık onu da düşünmek lazım. Yarın çocuklarımız evleniyor, torunlarımız olacak. Hani gel gidelim dedemizde kalalım diyecek. Nerede yatıracaksın?
Sen de ne dede olursun ha. Pamuk dede.
Pamuk dede olacağım zaten.
Oo, sen çok güzel ilgilenirsin ha torunla.
<laughs> Tabii ki.
Oo.
İlgilenmez miyim?
Aa. Sabahları kalkar mısın?
Kalkarım, niye kalkmayayım?
Vay, niye o zaman <laughs> şimdi niye kalkmıyorsun?
Ya şimdi bizde mental bir yorgunluk var, mental.
Kafa.
Bak şu anda hiç izindeyim. Ne bir yerim ağrıyor, ne yorgunluk. Biraz uyuşukluk var, o da işte gece Aslında var ya en güzel yatma, tamam mı? Yatsı namazından sonra yatacaksın. Eski insanlarımız hep öyle yatarmış.
Sabahta daha dinç kalkıyorlar.
Sabah ezanıyla kalkarmış ve günü tamamını dolu dolu yaşarmış.
Evet.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Gece şimdi izindeyim. 2'ye 3'e kadar oturuyoruz.
Sabahta uyuşuk.
Sabah uyuşuk saat 10'da 11'de kalkıyoruz. Ya uykuyu alamamışız ya da uyuşuk uyuşuk işte.
Evet.
Dolayısıyla günü aslında günün yarısı bizim şeyde geçiyor. Yatakta geçiyor.
Vallahi bahçen olur Mikail.
İşte yatmayı. He?
Ekersin domatesini. Ay ne güzel olur ya.
İşte ben onu diyeceğim. Mesela emekli olduktan sonra o mental yorgunluk üzerimden kalktıktan sonra sabah erken kalkarım mesela. Niye kalkmayayım ki?
Çok güzel olur.
Sabah
Biz şey yapalım. Emekli olduğun zaman inşallah. Alalım. Alamaz mıyız bir tane tarla marla? Prefabrik için.
ya buralardan alamayız. Ya buralardan köylerden alırız küçük bir yer. Atıyorum 500 metrekare bir yer.
Ama olsun, belki değer kazanır bir sene sonra.
Hayır, değer kazanması için değil. Alıp orayı dediğim gibi güzel yaptıracaksın. Tamam.
Ama yer önemli işte, yeri. Tutup da ıssız, tehlikeli böyle yerden almayacaksın.
Aynen. Uzunca ay gelse de bir dizilerimiz başlasa ya. Bu yaz hiç televizyon izlemedik hakikaten.
<laughs> Evet.
Hiç.
Hiç arada sırada bir açtın.
Arada sırada sadece maç olduğu zaman maç açtım.
Ay hadi kalkalım canım. Hadi bismillah. Şuraya bakın Allah aşkına. Ne kadar düzenliyiz. Hadi ben videomu o zaman burada kapatayım. Oğluşum da burada şimdi maç oynuyor. Bölmeyelim maçını da. Sizleri seviyorum. Gönlünüzü, kalbinizi güzel tutun, güzel bakın, güzel görün. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.